Bir evliliğin yüzde kaçı cinselliktir? Bununla ilgili bir sürü şey okuyabilirsiniz ama bir ilişki terapisti ve cinsel terapisti olarak bir yüzde vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu her ilişkide farklılaşır. Fakat şunu söyleyebiliriz ki ilişkinin temel dinamiklerinden biridir cinsellik. Çünkü insan bağlanmaya temasla başladı. Bu dünyaya ilk geldiğinde anneyle temasla bağlandı ve ilişkilerinde de bağlanmayı temasla sürdürmeyi öğrendi. Sarılarak sakinleşti, temasla uyudu, yorulduğunda, canı acıdığında temas kişiye her zaman iyi geldi. Ergenlikle birlikte ise seksüel farkındalığın bir kişiye yansıması ile cinsel hayat başlar. Cinsel hayat aslında önce kendi bedenine yatırımla başlar. Bu dönemde ergenlik dönemi, erken dönem mastürbasyon sürecinin sağlıklı yürütülmesi oldukça önemlidir. Bunun için şanslıysak ailemiz ya da rehberlerimiz bizi bilgilendirmiştir ve cinsellikten korkmadan, utanmadan kendi bedenimizle temas ederek tanışma fırsatı bulmuşuzdur. Ve sonrasında ilişkilerle romantik ve erotik ihtiyaçlarımız birleşir. Bu uzun soluklu ya da daha günlük ilişkilerde karşılık bulabilir. Tercihi, seçimi, doğrusu yanlışı olmayan bir alan. Fakat evlilikte eğer bu kararı verdiyseniz ve hayatınızı birleştirdiyseniz bir kişiyle cinsellik ve temas her daim aranızda olmalı. Aileler, çocuklar, hayatın zorlukları, iş yoğunluğu, hatta hastalıklar bile buna engel olmamalı. Öncelikle yeni bir evlilik, yeni bir ilişki söz konusuysa az önce bahsettiğim ergenlikle başlayan cinsel gelişim sürecinizi lütfen birbirinizle paylaşın. Ne öğrendiniz? Hangileri doğruydu? Hangileri korkutucuydu? Birlikte belki bir daha gözden geçirin. Öğrenmenin yaşı yok. Bu topraklarda cinsellik hakkında doğru şeyleri bilme yaşımız oldukça ilerilerde. Dolayısıyla bildiklerinizi de lütfen teyit edin. Partnerinizin neye ihtiyacı olduğunu konuşun. Nasıl dokunulmaktan hoşlanır? İhtiyaç duyduğu sıklık nedir? Bu topraklarda kadının cinselliği isteyen olması çok zor. İstediğini söylemesi çok zor. O yüzden lütfen erkek partnerler bu konuda kadın partnerlerini cesaretlendirsinler. Neyden hoşlanır? Sizinle keşfedecek belki. Neyden korkuyor? Sizinle aşacak belki. Beraberce öğrenip beraberce büyüyüp aşacağınız bu yolculukta ebeveyn olmanın da bu yolculuktan sizi çıkarmasına izin vermeyin.
Cinsellik demek penetrasyon demek değildir. Birleşme demek değildir. Tamamen soyunmak demek bile değildir. Sadece size ayrılmış vaktin içinde duygusal ve tüm bedeninizle var olduğunuz her paylaşım cinselliktir. Bunun için lütfen özel zamanlar yaratmaya çabalarken aynı zamanda her an her yerde bu imkanı yaratabileceğinizi de aklınızda tutun. Çünkü yeni dönem çiftlerde bazen o özel zaman arayışından kaynaklı günler, haftalar geçiyor. O aradığınız özel ortam ve zaman hiç gelmeyebilir. Her zaman özeldir fakat o en özelleri yaratmak için de çabanız baki olsun. Kısacası ip üstünde cambazlık biraz bu iş. Dengesi zor. Formülü sizde. Konuşmak ve iletişimde. Kendinize göre, kendi sisteminize uygun bir formülü bulabileceğinizi ve evliliğinizi cinsellik kaynağıyla daha güçlü hale getirebileceğinize inanıyorum. Bunun için lütfen iletişim sevgili izleyiciler. Çok sevgiyle ve temasla kalın.